Mehmet Hoca ile Kimya derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde T Y T'de her yıl sorusu olan bir başlığı kimyasal türler arası etkileşimle ilgili bir sorumuz var. Bu soruyla sizlere konuyu anımsatacağız ve ciddi bir mesafe kat edeceğiz. Başlıyoruz. Aynı koşullarda verilen aşağıdaki bileşiklerden hangisinin kaynama noktası en küçüktür? Önceliğimiz biz bileşikte moleküller arası zayıf etkileşim ya da bileşikteki güçlü etkileşimleri belirlemektir. Buna göre bir sıralama yapmamız lazım. Başladım. Hidrojen atom numarası bir. Hidrojen atom numarası bir olduğundan dolayı hidrojen bir A grubu da bulunan bir ametaldir. bir A grubunda bulunan ametal. Devam ediyorum. Karbon. Hocam iki dört, dört A grubunda bulunan bir ametaldir. dört ile sonlandığı için. Oksijen sekiz, iki altı, altı ile bittiği için altı A grubunda bulunan bir ametaldir. Sodyum, sodyumun atom numarası on bir, iki, sekiz, bir, üçüncü periyot bir A grubunda bulunan bir metaldir ve aynı şekilde klora baktığımızda iki, sekiz, yedi, üçüncü periyot yedi A grubunda bulunan bir ametaldir. Bunları yazdık. Su molekülüne bakıyoruz. Şimdi su molekülünde oksijenin şu şekilde Lewis nokta yapısıyla birlikte hidrojenle yaptığı molekül budur. Kaynama noktasını test edecekseniz moleküller arası etkileşimi belirlememiz lazım. Şimdi suyun bir molekülüyle diğer bir su molekülü arasındaki etkileşime bakıyorum. Hocam buradaki oksijen diğer moleküldeki hidrojeni çeker. Çünkü hidrojen kısmi pozitif, oksijen kısmi negatiftir. Ve fon kuralı dediğimiz flor, oksijen, azot üçlüsünden herhangi biri karşı moleküldeki bu birinci molekülümüz, karşı molekül dediğimiz ikinci moleküldeki hidrojeni çekmeli. Yetmiyor. Bu hidrojen aynı zamanda yine fondan birine ait olması gerekir. Böyle bir durumda biz bu etkileşime hidrojen bağı diyoruz. Hocam kural gerçekleşiyor. Çeken oksijen, çekilen hidrojen ve kime bağlı? Yine oksijene bağlı. Öyleyse su molekülünde Hidrojen bağı vardır. Moleküller arası etkileşim. Devam edelim. Sodyum klorür. Bunun metal olduğunu, klorun ametal olduğunu bulduk. Metal ametal ikilisinden oluşan bileşiklere iyonik bağlı bileşik diyoruz. İyonik bağ da güçlü etkileşimdir. Dolayısıyla sodyum klorür iyonik bağıyla bu gruptaki en güçlü etkileşime sahiptir. Devam edelim. Karbondioksit. Karbondioksitin apolar olduğunu bilmeniz gerekir. Çünkü sağlı ve sollu oksijenler karbonun sağına ve soluna aynı dengeyi sağlıyor. Aynı çekim kuvvetini uyguluyor. Dolayısıyla apolar yapıdadır. Karbondioksit apoları yine kendi molekülleri arasında apolar apolar etkileşiminden dolayı indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London'a sahiptir. D seçeneğinde hidrojen klorürümüz var. H C L iki farklı ametalden oluşuyor. İki farklı ametalden oluştuğundan dolayı klor hidrojene göre daha güçlü ametaldir. Elektronları daha çok çeker, kısmi negatif, hidrojen ise kısmi pozitiftir. Bu özellikte H C L'ye polarlık kazandırır. Öyleyse H C L molekülleri arasında polar polar etkileşiminden dolayı dipol dipol etkileşimi olur. Bakın ne dedim? Apolar apolar arasında London, polar polar arasında dipol dipol etkileşimi olur. Ve sonuncusu oksijen gazı. Oksijende oksijenle oksijen arasındaki etkileşim, hocam sağlı ve sollu her ikisi aynı çekiyor. Daha doğrusu X iki olan, yani kendiyle bağ yapan, kendi atomları arasında bağ yapan bütün element molekülleri apolardır. Öyleyse O iki apolar ise apolar apolar arasındaki etkileşim olan indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London'a sahiptir. Şimdi biz bunu belirledikten sonra yapacağımız işleme geliyoruz. Hocam bu beşli arasında şurayı artık siliyorum.
Bu beşli arasında en güçlü etkileşim sodyum klorüre ait. Dolayısıyla bunun erimesi ya da kaynaması en zordur. Çünkü aradaki etkileşim atomlar arası etkileşim olan iyonik bağdır, güçlü etkileşimdir. Hidrojen bağı dipol dipole göre daha güçlüdür. Öyleyse ikinci sıraya hidrojen bağı olan su molekülü geliyor. Hidrojen bağından sonraki etkileşim dipol dipoldür, yani H C L'dir. Dolayısıyla dipol dipol üçüncü sırada, dipol dipol büyüktür London çekim kuvvetinden. İyi de hocam iki tane London'ımız var. Bunları nasıl karşılaştıracağız? Şimdi karşılaştırmada London'da molekül kütlesi M A dediğimiz bir molün kütle değeri büyük ise ya da toplam proton sayısı, toplam elektron sayısı fazla olanın aynı şekilde London kuvveti de büyüktür. Şimdi karbondioksit ve oksijene baktığınızda tabii ki hocam burada O iki var ama burada O iki ile birlikte bir de karbon var. Öyleyse M A'sı daha büyük ya da proton sayısına bakarsınız. iki çarpı sekizden on altı, burası ise on altı artı altıdan yirmi iki oluyor. Dolayısıyla London çekim kuvveti de karbondioksitin oksijenden daha büyük olduğunu anlarız. Bu da bize bu sıralama kaynama ya da erime noktası sıralamasını verir. Öyleyse kaynama noktası en büyük olan sodyum klorür, en küçük olan ise moleküller arası etkileşimi en zayıf olan oksijen gazıdır. Cevabımız E seçeneği oluyor. Bu tarz sorularla konu hatırlanmış olur arkadaşlar. Soru çözümlerine devam edeceğiz. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.